Arkadaşlar, biz kuzenimle Minecraft oynarken bir tane maden bulduk. Kocaman. Bakın, burada yirmi bir tane altın, dört tane elmas. Orada da mı elmas var? dört tane balık. Hmm, dur bunu yaratıcıya geçmiştik bir. Onu buradan aldım. Dur. Lava atarız. Kalsın şimdilik. Burada demir kazma yaptık. Neyleri? Evet, geldi. Dört taneydi, altı oldu. Dur, demir var. Demir var. Tamam, bekle. Demiri kazalım, zaten sende de kazma var ya. Tamam, bekle. Neredesin? İsmin görünmüyor. Ha, buradasın. Oh. Zengin olduk. Heh, at. Oh. Zengin olduk. Yağmur yağıyor galiba. Bir bakayım. Bir dakika. Yok, yağmur yağmıyor. Hava kapalı sadece. Sizde de mi öyle? Oo, at. Heh. Arkadaşlar, bayağı zengin olduk. Suları kapatıp kapatıp şey yapalım mı? Elmas arayalım mı altında? Suları tamamen kapatıp altında elmas arayalım mı? Dur. Lava, netherite kılıcı lava atayım mı? Attım. Attım.
Yanlarda siyah şeyler oluşuyor lava yaklaştığımda, niye? Sende de oluyor mu? Bak lavdan uzaklaştım. Gitti. Lava yaklaştım. Oğlum nasıl orada duruyor? Bu nasıl orada duruyor? Evet. Heh. Bu arada bu madenden çıkana kadar video video çekeceğiz. on beş dakikayı geçtiği için hmm, büyük maden diye bir oynatma listesi yapacağım. Oynatma listesine ekleyeceğiz bunları. Dur, videoyu durdurmayı unuttum. Dur dur. Arkadaşlar şu an devam ediyoruz. Neyleri? Çakıllarla ne yapacağız? Çakıllarla niye kapatıyoruz? Bence boş ver ya, orada yoktur. Ben tas kazacağım. Geç. E buradan nasıl çıkacağız? Çıkış yolunu biliyor muyuz? Ve sen birazdan öleceksin. Lava düşün. İstersen eşyaları bana at. Oğlum yanıyor. Buraya ta- tahta koyulur mu? Ya sardım da bitiyor. Arkadaşlar bir şeyi durdurup şarja takmam lazım. Şu an devam ediyoruz. Hemen şuradaki şeyleri kazıyım. Ne? Nereden? Bilmiyorum. Sen öldün ya. Madene geldin.
Dur, ben ısınlanabilirim sana. İnşallah, inşallah hmm, seni benim yanıma ısınlamam. Dur, Slas'ı koymayı unuttum. Slas T P Aras Aras üç yedi dört sekiz. Hı, tamam. Hayır. Dur, kazıp çıkabiliriz yakında bir yerde. Yaratıcı yapalım. Kazıp çıkalım işte. Direkt şey yapardık. Yukarıya kazıp çıkardık hemen kreatiften. Tekrardan bu madene düştük. Direkt T P. T P altın. Seni lava atıyorum. He, attım. <laughs> Yanlış yazdım. T P yazıp senin ismini yazmam lazımdı. T P yazdım. Senin ismini yazdım. Sonra bir de yetmemiş gibi şey yaptım. Hmm, Hani şu yazdığım komut var ya bir tane. Neydi? Neon'da. Birinin şeyini silerken hmm, şey yapıyordum. Hmm, Bir tane benzer bir tane şey vardı. Hı, işte onu yazıyordum. O komut. Onu yazdığım için olmadı. Böyle ne oluyor? Heh, T P.
Hemen şuradan slash koyayım. Şimdi senin yanına ışınlanacak mıyım? Evet. Şimdi senin yanına ışınlandım. Ama ben komutu ama ben komutu şöyle yazdığım için, bak, komutu ben şöyle yazdığım için olmadı. Bak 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 bak. Hmm. S bak. Böyle yazdığım için sen bana ışınlandın. Dur. Bir şey deneyeceğim. Slash T P Aras. Hmm. Rastgele oyuncu diyeceğim. Bakalım ne olacak? Kimi kimin yanına ışınlayacak? İnşallah beni senin yanına ışınlar. üç, iki, bir. Oldu. Senin yanına mı ışınlandı? Seni benim yanıma ışınladı. on dakika. Bence artık bitirelim. Hmm, Zaten benim konuşmam uzun sürer. Sürer beş dakika. Şimdi dört dakika kaldı zaten. Bitirelim mi? Oğlum birazcık daha diyoruz. Bir önceki videolarda da Minecraft üç ve dört bölümde de öyle oldu. on beş dakikayı geçti. Sonu yapamadan kapatmak zorunda kaldık. Bitireyim mi? Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Bakın büyük bir maden bulduk. Yani bunu bulmamız çok zor oldu. Yeni bir tane oynatma listesi yapacağım. Bu oynatma listesine bu şeyi kaydedeceğim. Bu videoyu büyük maden oynatma listesinin ismi. Yani Minecraft oynatma listesinde bu video olmayacak. Yeni bir şey mi buldun? Büyük maden oynatma listesinde tüm bölümler var. Bir bölüm, iki bölüm diye adlan, adlandıralım mı? Atlat, adlandırmayalım bence. Çünkü öyle kar, karışır. Büyük maden bir bölüm, iki bölüm böyle yapayım. Bu büyük maden bir bölüm olacak.
Evet, işte birinci bölüm. Videomuz bu kadardı. Şimdi arkadaşlar burada bitir, bitiriyoruz işte. Neyse, bay bay.